Ege Kariyer Fuarı 2025 için Mezunlar Ofisi ve Kariyer Geliştirme Müdürlüğü'ne buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şu an Nur'un vlog kamerasındayız. Andaç Bey'i de çekebilirse.
Sağdan çek.
Ben de gel. Ben de gel.
Götür arkadaşımızı.
Şu an neredeyiz? Tıp fakültesindeki derslerdeyiz. Burası neresi? Mezunlar Ofisi ve Kariyer Geliştirme Koordinatörlüğü. Çek şu kankamızı da çek. O da bizden biri.
Merhaba.
Varsa bizden birisi, o da bizden birisi değil.
Kanalın sahibi geldi.
Evet, mekanın sahibi.
Hello, bugün Mezunlar Ofisi ve Kariyer Geliştirme Koordinatörlüğündeyiz. EGEKAF için başvurular yapıldı ve ben bütün o kariyer fuarını sizler için vloglayacağım. Burası da <laughs> buradayız. Nur gülümsün.
Merhaba.
Evet, senin burada görevin ne?
Biz medya ve iletişim bölümü olarak çekim ekibindeyiz hepimiz.
Evet.
Öyle çekim yapıyoruz.
Evet, sizin burada göreviniz ne Furkan?
Ben burada gördüğünüz emek veren arkadaşların sosyal medya içeriklerini oluşturuyorum. Hepsi eli yüzü temiz.
Hı hı.
Gördüm. İyi insanlar. Bizim sınıf gibi değiller. Çek abi arkadaşlar.
Evet.
Çek.
<laughs> Merhaba, sizin göreviniz ne?
Call me.
Biz şu anda grup oluşturuyoruz.
Video çekildi ya.
WhatsApp grubu oluşturuyoruz. Zor biraz. Arkadaşlar banlandı.
Evet. <laughs> Engellendiniz.
Aynen. Artık WhatsApp'ımız yok.
Çok üzücü. Sizin göreviniz ne?
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Öyle amacımız öğrencileri kariyer fuarına götürebilmek. Öyle arkadaşlarımıza yardımcı olmak istiyoruz.
Senin görevin ne?
Serhan senin görevin ne abi?
<laughs>
Ya bak sen bir de beni yaklaş.
Efendim.
İkramları yemekli diye geliyorum ben.
Tamam, o bizim aramızda.
Gelmeyecek olan
Çaylar. Hadi düzenle.
Ondan
Zaten ben zaten kayıtlı olanları ben
Ay, Allah cezanı vermesin.
ne oldu? Ne yaptı oğlum?
Kim?
Mikrofon var ya vermiyorlar.
Göster bakayım.
Zehra, Zeynep.
Bir de söyle şehir dışına çıkaracağımı da beni.
Merhaba, benim adım Nuriye.
Şeyi anlatabilir misin? WhatsApp'ta yaşadığınız sıkıntıyı.
Ne abi, ne yapmışım ben?
Aynısını yaşamasın.
Dağa mı çıktım, ne yaptım?
Of, çok kötü. Evet Furkan.
Bu yine bir gönül sevdalısına bir
Bakayım. Öyle değil.
getir. Yine kaptırdık kalbimizi gönlümüzü bir hatuna. Bakalım kim olacak?
Hangi hatun o?
Anlık gelişiyor her şey. Bunu kim izliyorsa evet sana gönlümü kaptırdım.
Gönlüm sende.
Eğer senin de gönlün varsa senden bir sütlü gayfe içmeye gidelim.
<laughs> Instagram hesabın ne?
Sütlü gayfe. Yani milk coffee. Beni çek.
<laughs> Açım ben.
Biliyor musun?
Açım, açım, açım. Yemek istiyorum.
E bunlar niye duruyor o zaman?
Çok açım.
Eğer ki abone olmayın. Eğer ki abone olmayın. Bak. Bak ben size ne yapıyorum o gün.
Evet.
Rüyalarınıza girerim oğlum. Vallahi rüyalarınıza girerim.
<laughs>
Şu kız influencer olacak. Ne?
İnfluenza olmuş zaten.
Ne? Ne olacak?
Influencer.
Influencer mı o?
Ama şu an influenza.
Influencer. Influencer.
Influencer olacağım.
Hadi bakayım.
Amfi 3'teyiz.
Abi artık yeter. Yeter.
Yeter, çek, çek.
Yeter artık üstümüze ama saplık bir çık.
Eleman yine haber çekiyor.
Bulacağız sana birini.